Hulusi. Hulusi neredesin? Anneciğim bu yastıkları neden dizdin buraya? Aa, bir sürü yastık dizmiş. Aa, buraya kadar dizmiş yastıkları. Bir tane çember var burada. İki tane sürpriz yumurta. Ya Hulusi, bunları neden koydun anneciğim buraya? Hulusi neredesin? Hulusi. Allah Allah, nerede bu çocuk ya? Aa, Hello Neighbor. Sen nereden çıktın yine? Ben koydum bunları, gördün mü? Bu yastıkları da ben dizdim. Nasıl olmuş? Ya tamam güzel olmuş ama neden yaptın böyle? Ya oyun oynamak için. Geçen gün çok güzeldi oyun. Yine oynamak istedim. Geldim buraya. Sürpriz hazırladım Hulusi'ye. Beraber oynayalım diye. Güzel olmamış mı? Çok güzel olmuş gerçekten. Hulusi yok ama nerede? Hulusi'yi gördün mü? Bilmiyorum ki, görmedim. Beraber arayalım gel o zaman. Hadi gel. Nerede acaba? Diğer odada mı ki? Hulusi. Burada herhalde ses geliyor. Ne yapıyorsa. Hulusi orada mısın? Aa, Hulusi burada mıydın? Ne yapıyorsun anneciğim burada? Hulusi oyuncaklarla oynuyormuş ya burada. Vay, çok güzel arabam var annem. O Hulusi, beni neden çağırmıyorsun ya, beraber oynardık. Neden çağırmadın Hello Neighbor'ı? Hello Neighbor sana güzel bir sürpriz hazırlamış. Parkur yapmış. Yastıklarla. Evet. Gel de gösterelim gel.
Bu yastıklar neden burada?
Senin için hazırlamış Hello Neighbor. Bak bak buradan başlıyor. Burada bitiyor. Bak orada ne var gördün mü?
Aynen.
Sürpriz yumurta. Gördün mü sürpriz yumurtaları? Hulusi Hulusi, bunlar senin için ben hazırladım. Nasıl, güzel olmuş mu?
Güzel olmuş.
Hadi oynayalım mı o zaman?
Evet.
Hadi bakalım. Kimle başlayalım?
Ben de.
Hadi Hulusi ile başlayalım mı Hello Neighbor?
Çok
Tamam tamam başlasın. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Nasıl olacak acaba?
Oo.
Bak nasıl oynandığını göstereceğim sana. Buradan başlamayacaksın. Gel bakalım gel.
Anne sen de gel.
Bak buradan başlayacaksın ve orada bitecek. Orada sürpriz yumurtalar alacağız. Tamam mı Hulusi?
Tamam.
Tamam, anladın mı anneciğim?
Anladım.
Başla bakalım.
Dur bir dakika anne.
Hadi Hulusi. Hulusi güzel gidiyor. Bakalım bunu atlayabilecek mi? Atla bakalım annem. Evet. <laughs> Tamam tamam.
Yanlışlıkla.
Hulusi şu çemberi atacaksın, alacaksın. Hadi bakalım. Koy sürpriz yumurtayı. Hello Neighbor. Hello Neighbor koy sürpriz yumurtayı.
Yerden mi?
Evet, çemberi al annem ve sürpriz yumurtayı at. Hadi bakalım. Atabilecek mi bakalım? Oo, ay! At tekrar dene. Evet, kazandı. Sıra Hello Neighbor'da. Evet Hello Neighbor, hazır mısın? Evet hazırım. Başla bakalım o zaman. Evet, Hello Neighbor geliyor. Wow, güzel gidiyor. Oo, bitirdi. Şimdi çember atacak. Çember at bakalım. Bakalım atabilecek mi? Oo, hemencik attı. <laughs> Evet. Oyunumuz burada bitti. Açın bakalım sürpriz yumurtaları. Size afiyet olsun. Bay bay.